Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Tam iş yerinden çıkıyordum ki çok güzel bir kargom geldi. Paketimi aldım, eve geldim. Şuradan anlaşılabileceği gibi Demse'den, Tuva Yayıncılık'tan geldi kargo. Demse'nin ürünleri arkadaşlar gerçekten ben beğendim. Açık söylemek gerekirse ilk görünce şu şekilde şişlerimizi acaba mı dedim ama deneyimleyince gerçekten çok kaygan olduğunu, özellikle uçlarının sivriliğini çok beğendim. Mesela şurada elimde 5 ve 5,5 milimetre var. Bakın sivriliğini buradan videodan da ekrandan anlaşılacağı gibi sivriliği gerçekten çok iyi. Örgüsü de çok akıcı arkadaşlar. Şişlerimiz set halinde değil, şu şekilde tekli olarak geldi ama biz bunu kullanılabilecek şekilde set haline getirdik. Şişlerimiz 3 milimetreden başlıyor. 3, 3,5, 4, 4,5, 5, 5,5, 6, 7, 6,5, 7, 8, 9 ve 10 milimetre olmak üzere tam 12 tane 10 santimlik şiş ucumuz var. Şu şekilde göstereyim. Ayrıca bu sete bizim koyduğumuz bu sette 3, 3,5 ve 4 milimetre olmak üzere de böyle 5 santimlik mini şiş uçlarımız var. Kablolarımız da şişlerimiz gibi roz kullanılmış arkadaşlar. Çelik üzerine plastik kaplamadır. Kablolarımızın içerisinde hem kablo birleştirme aparatı olarak hem de kablo bekletme aparatı olarak kullanabileceğimiz böyle bir aparat var. Ve tabii ki olmazsa olmazımız kablo bağlama anahtarımız. Bu olmadan kabloyu tam bağlama yapamayız arkadaşlar. Ve kabloyu bununla bağlamalıyız ki açılma yapmasın. Kablolarımız ise 13 santim, 20 santim, 40 santim, 60, 80 ve 100 santimetre arkadaşlar. Kablolarımız da bu şekilde ve şık çantamız da böyle geliyor. Size ürünlerimizi bu şekilde paketli olarak gelecek. Ben burada göstermek için böyle set haline getirdim. Çok kullanışlı bir set olmuş. Gerçekten ben çok sevdim. Örgüsü de çok güzel. Bence denemelisiniz.